Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tüvtürk'te randevu saati değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlayalım. Yani siz bu durumları yapmak istiyorsanız e, soyadınızı girerek güncelleme e, işlemini, iptal işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Randevu bilginize, randevu tarihinize kadar erişiminiz ve bilgileri üzerinde değişiklik yapmanız mümkündür. Tabi burada randevu tarihini güncellemeniz e, olabiliyor. Bazen randevu saati değiştirilemeyebiliyor. Bunun için tüvtürk'le iletişime geçebiliyorsunuz. Yani burada aslında kendiniz tüvtürk'ün resmi internet sitesini açtıktan sonra e, randevu bölümüne geçiş yapıp e, istediğiniz gibi e, ne diyelim sorgulama yaparken randevu saati ya da randevu tarihi değiştirme gibi tüm işlemleri tüvtürk'ün resmi internet sitesi üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.